How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
All my friends are heathens, take it slow.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Excel'den bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim Excel arkadaşlar üniversitelerde veya iş yerinde neredeyseniz her yerde sizin işinizi görecek basit şeyler olacak. Aslında Excel'in ne kadar basit olduğunu da görmüş olacaksınız. Tabii bir diğer oynatma sistemde bir Python'ı da anlatıyorum size gelişmiş yazılım olarak. Bir yandan Excel'i de anlatıyorum. İstediğiniz her konuda size yardımcı olabilirim. Şimdi Excel olarak ilk bölümümüze başlayalım. Bir tane Excel dosyası açayım. Şimdi arkadaşlar bu Excel'de yapamayacağınız hemen hemen hiçbir şey yok. Sadece bunu kolaylaştırmak için işte Python gibi yazılımlar var. Ama burada birçok formülü yapabilirsiniz. Tabi burada yoğun yapacağınız formülleri Python'da daha kolay yapabilirsiniz. Şimdi Excel'de ben size en basit şekliyle başlayacağım. Neler yapılıyor, nasıl yapılıyor, neler var. Şimdi toplamadan başlayıp yani biraz matematiksel işlemlerle gireceğiz. Basit fonksiyonlarla bugün devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Excel'de matrix sisteminde bir yapı var. Ve sol tarafta bizim sütunlarımız, satırlarımızı belirten, üst tarafta da sütunlarımızı belirten harflendirmeler var ve her yazdığımız karakter aslında bir binary kod olarak sisteme işlenmektedir. Şimdi mesela en basit mantıkta başlayalım. Her bir sütuna isim veriyorum. Mesela A olsun, B olsun, burası C, burası D, burası E olsun arkadaşlar. Şimdi her bir sütuna da bir isimlendirme yapalım. Mesela 1 dedim, 2 dedim. Şimdi ben buradan 1, 2, 3 diye devam edecek miyim arkadaşlar? Gerek yok. Şuradan hemen ikisini seçtikten sonra program diyor ki Excel, ha diyor bu sırayla giden bir sayı yaptı. Ben burayı mesela şöyle yapsaydım. Hem bir yandan da farklı şeyler de sizlere göstereyim. Program arka planda çalışarak bunu ikişer ikişer gittiğini anlıyor arkadaşlar. Ama biz yine silelim. Buraya 1, 2 diye gidelim ve yazalım arkadaşlar. Şimdi buralarda biz ne yaptık? Her bir satırı isimlendirdik. Burada da her bir sütunu isimlendirdik. Şimdi bakıyorum bunlar ortalı dursa daha güzel duracak. Hemen şuradan ortalı ve içinde de ortalı yapıyorum. Onu da şöyle anlarsınız. Mesela içinde aşağıda, ortada, üstte, ortada olsun.
Şimdi burayı da sağa dayalı, burası güzel. Yani sola dayalı olsa bayağı uzak duracak. Ortada olsa biraz garip olabilir. Sağa dayalı güzel gibi. Şimdi her birine bir rakam atayalım mesela arkadaşlar. 100, 200, 300, 400, 500, 600 olsun. Burası da 10, 9, 8, 7, 6, 5 olsun. Burası ne olsun arkadaşlar? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0 olsun arkadaşlar. Şurası ne olsun? Burası da mesela 10, 10,5, 10,6, 10,7, 10,8, 10,9 ve 11 olsun arkadaşlar. Son değerimizde biraz yukarıdan girelim. 900, 1800 karışık girelim. Bunu da 3440 olsun hatta 4500, 6000, 60.000 oldu. Şurası da 7000 olsun. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında basit bir tablo yaptım. Bu tabloda biraz hem işlemler yapacağız hem de sizlere bunu göstereceğiz. Şimdi hem Excel'de aslında PowerPoint kullanıyorsanız hani oraya yapacağınız sunumlarda grafik oluştururken vesaire yaparken de güzel şeyler çıkaracağız. Şimdi bugün bu derste basit mantıkla ilerleyelim. Mesela bu tablomuzu biraz güzelleştirelim. Şimdi burası bu değerleri mesela ortalasak daha hoş durabilir. Evet, gördük. Mesela üst satırı farklı bir renk yapalım. Yine gri olsun arkadaşlar. Sonra satırlarımızı belirten rakamları da atıyorum. Onlar da sarı olsun arkadaşlar. Şimdi buralarda her birini hatta şöylece alıp çizgileri buradan istediğim gibi ayarlayabilirim. Hepsinde çizgi görünsün diyebilirim. Bu ne olsun arkadaşlar mesela? Her bir ürün değeri olsun mesela bu. Yani şu anda istediğimizi yapabiliriz. Bu da başlık gibi oldu. Şimdi da kalın yapıp ortalı yapabilirim. Şimdi arkadaşlar ben mesela burada da bir toplam değerimiz varsa mesela örnek veriyorum. Toplam değerini bulmak istiyorum bu her bir ürünün. Nasıl bulabilirim? Excel'de bir formül yazmaya başlamadan önce mutlaka eşittir ifadesini kullanıyoruz. Eşittirden sonra Excel'in burada fonksiyonlar kütüphanesinden seçebilir. Burada bir sürü fonksiyonlar var. En son kullanılan tümü, finansal, tarih, matematik bir sürü var. Veya ben size anlatacağım zaten formüller sık kullanılan, çoğunlukla kullanılan formüller olacak. Bunlardan bahsedeceğim. İlk dersimizde göreceğimiz şeyleri buraya yazalım. Mesela toplamayı görelim.
Ortalamayı görelim. Büyük formülünü görelim. Küçük formülünü görelim. Ve maksimum, minimum formüllerini görelim. Bunlar genelde sizin şöyle söyleyeyim, yani Excel'in %10'unu, %20'sini kullandığınız hani işlere göre değişebilir ama çoğunlukla kullanacağınız aslında %20, %30'u karşılar belki bazı işlere göre. Standart yapılan işlerde %70'e bile karşılayabilir. Şimdi toplam. Şimdi bu sütunun da bu satırın da üsttekilerle aynı renkte olmasını istiyorsanız arkadaşlar burada matchlemezsiniz. Yani bunu bir biçim boyası kullanarak çözebilirsiniz. Bu biçim boyası ne demek? Belirli bir kısmın görünüşünü diğerine aktarır demek arkadaşlar. Şimdi şuranın mesela görünüşünü ben buna aktarayım dersem biçim boyası olarak bunu seçtiğim anda buna tıkladığımda gördüğünüz gibi aynısı oldu. Ve bunu kalın yapalım toplam olduğu için. Şimdi eşittir deyip topla diye formülümüzü yaparsak burada gördüğünüz gibi sayı 1, sayı 2, sayı 3'leri koy. Ben de bunu toplayayım diyor Excel. Şöyle yazabilirim. Sayı 1, CTRL'ye basıp sayı 2, CTRL'ye basıp sayı 3, CTRL'ye basıp sayı 4 gibi hepsini tek tek seçebilirim. Bu bir yöntem. Şimdi bunu topladık. Şimdi diğer yöntemi söyleyeyim arkadaşlar. Yine eşittir topla dedim. Toplanın birçok yerini göstereceğim size. Direkt fare ile o hücreyi komple seçebilirsiniz. Bu da yine topladı. Veya arkadaşlar şimdi ben şunu şöyle bir aşağıya alayım. Bunlar iki tane yaptığımız değer olsun. Gördüğünüz gibi bu fareyi seçtikten sonra şu dört köşeli oku gördükten sonra çektiğiniz her yere bu formülü taşıyabilirsiniz. İçine baktığınızda B4'ten B9'a kadar, yani B dediğimiz sütun isimleri A, B, C, D gidiyor sona kadar. Buraya taşıyabilirim. Tekrar seçiyorum. Dörtlü okum çıktı ve ben bunu yine buraya taşıyorum arkadaşlar. Şuraya şey diyelim. Yine toplam olsun bunlar. Ama buna şey, yani farklı metotlarla yaptığımız belli olsun arkadaşlar. Şimdi buraya da mesela toplamı başka nasıl yaparız? Excel bize aslında burada da bir dünya sunuyor. Bu dünyada aslında birçok kısa yol var. Mesela burada otomatik toplam diyor. Bastığım anda gördüğünüz gibi otomatik tablo içerisindeki hücreleri seçti. Enter'a bastığım anda topladı arkadaşlar. Toplayı birçok şeyle yapabiliriz. En son olarak da formülle yapalım arkadaşlar. Onu da görmüş olalım. Şimdi o formül de şurada. Buraya eşittir dedim ve fonksiyonuma tıkladım. Burada toplayı zaten gördüm arkadaşlar. Toplayı bastığım anda bana fonksiyon diyor ki nereyi toplayayım? Bana söyle. Ben diyeceğim ki sayı birim burada ne? B1.
Sonra sayı 2'm B2, sayı 3'üm B3, sayı 4'üm B4 gibi tek tek de seçebilir veya çoklu da seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Hatta şurayı B, sayı 4'ü şurayı şöyle yapalım. Farklılık olsun. Tamam dediğimde yine gördüğünüz gibi arkadaşlar Excel'de size tam 4 tipte şunları kırmızı yapalım ve hepsi ortalı olsun. Gördüğünüz gibi 4 tipte toplama işlemini gösterdim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını. Toplam 1, toplam 2, toplam 3 ve toplam 4 diyelim. Şimdi toplama mantığını anladık diye düşünüyorum. Çıkarma da aynı mantıkta arkadaşlar. Yaptığımızın tamamını çıkarma olarak yaparsanız bu sonuca da ulaşırsınız. Yine onda da buradan fonksiyondan da bulabilirsiniz. Şimdi ben ortalamaya geçelim. Mesela buranın ortalamasını alacağım. Onun için de her bir sütuna ayrı bir başlık koymak yerine şöyle sütun açayım ben burayı. Hatta şurayı da boşaltmak istiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Burayı nasıl boşaltabilirim? Yani bu ifadeleri, çizgileri silip, renkleri silip burayı boş bir hücre yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Bunun birkaç yöntemi var. Hepsini seçerim. Şuranın aynısı yap diyeceğim için buranın matchleyip, yani biçim boyası seçip buraya tıkladığımda gördüğünüz gibi boş olur arkadaşlar orası. Bu bir yöntem. Siz farklı yöntem varsa onu da kullanabilirsiniz. Excel birçok yöntem sunuyor. Şimdi ben buraya ortalama diyorum arkadaşlar. Ortalama diyeyim. Şimdi ortalamayı nasıl alabiliriz? Eşittir diyorsunuz arkadaşlar. Oraya yazdığınızda zaten size Excel yardımcı oluyor. Şimdi buradaki ortalama bizim zaten ne diyor? Bağımsız değişkenlerin aritmetik ortalaması verir. Bunlar sayı ya da sayılar içeren şeyler olmalıdır. İkincisini seçerseniz bağımsız değişkenin aritmetik ortalamasını verir. Yanlış 0, doğruysa 1 hesaplar. Bu farklı arkadaşlar. Biz normal ortalama seçeceğiz. Burada sayı 1, sayı 2 dediğim gibi tek tek CTRL ile seçebilirsiniz. Farklı farklı da seçme olanağı tanır. Veya hiç tek tek uğraşmayıp hepsinin ortalamasını alacaksanız direkt fareyle yukarıdan aşağı çektiğinizde ortalama size verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da kalın yapalım. Bunun da ortalamasını bulmuş olduk. Şimdi yaptıklarımıza da yeşil yapalım arkadaşlar. Hatta renk boya, bu biçim boyasıyla biçim boyasını yeşil yapalım. Bunları tamamladık. Şimdi büyük kısmını yapacağız. Yine buraya ekliyorum.
Ve şuradaki tüm sütunu matchleyip bu biçim boyasını hani boşluk bırakmayı biraz önce ne yapmıştım? Seçip, yani şuradaki boşluğu seçip buraya şu biçim boyasıyla yapmıştım. Şöyle şu şekilde hatta tekrar göstereyim. Biçim boyasını seçip buraya tıkladığımda olmuştu. Diğer bir seçenek neydi arkadaşlar? Tüm sütunu seçerim. Ve aslında hepsine derim ki hücreli biçimlendir derim. Kenarlığa gelirim. Şuradaki nokta noktaları kaldırırsam bu şekilde çözülmüş olur. Şuradakinin de dolgusunu kaldırdığım anda bu da bir yöntem. Ama kenarlıklar gitti. O kenarlıkları tekrar nasıl yapabilirim? Şunun aynısını matchleyip buna ve bunun aynısını matchleyip buna dediğimde zaten yine gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar büyük formülünü kullanalım. Büyük. Büyükle ilgili birkaç aslında bir de şuraya şey yazalım. Yo yazmışız zaten maksimum diye, onu da yapacağız. Şimdi büyük formülü şu demek, eşittir. Büyük dediğimizde bana diyor ki büyükte bir dizi seç diyor. Yani bir dizi dediği sayıların olduğu kısmı bana göster diyor. Gösterdim. Şimdi bana diyor ki ben buradan bulayım da kaçıncı büyüğü bulun. Bu K kaçıncı demek. En büyüğü bul diyorsam birinci. En büyük. En küçüğü yani üçüncü büyüğü bul diyebilirim veya dördüncü. Bu bizim isteğimize kalmış. Kaç tane seçili ise ona göre bulabilirsiniz. Biz birinci büyüğü bul diyelim. Sıfır. Çünkü niye eksi olduğu için burada en pozitif duran sıfır oluyor. Şimdi burada bir de mesela seçtiğimizde arkadaşlar toplamayla ilgili hatta o kısmı da söyleyeyim. Mesela hücreleri seçtiğinizde aslında size otomatik olarak Excel şu aşağıda bak gördüğünüz gibi toplam olarak gösteriyor. Altta ortalamasını da veriyor. Sayıları da veriyor. Kaç tane var? 6 tane seçtiniz. Bakalım. 1, 2, 3, 5, 6. Evet. Yani pratik olarak buradan da görebilirsiniz. Toplamın aslında 5.si de neymiş arkadaşlar? Şunu da yazalım. Toplam 5 diyelim. Bu da Excel'in otomatik aşağıdaki konsolda verdiği değer. Değer diyorum. Tabi bunu seçili diyelim. Excel seçili hücreleri otomatik aşağıdaki konsolda verdiği değer toplam, ortalama ve adet. Bunları veriyor arkadaşlar. Burayı da anladık. Şimdi büyük kısmını buradan hesapladık arkadaşlar. Mesela kafalar karışmaması için negatifle bir de pozitif taraftaki büyüğü de bulalım. Şuraya E sütununun da büyüğünü bulalım arkadaşlar. Yine büyük yazalım. Hatta burada nasıl yazalım? Mesela fx'ten şey yapalım. Buradan büyük diye ara diyelim. Buldu gördüğünüz gibi. İşlevi aramak istediğiniz arkadaşlar buraya da yazarsanız buradan da bulabilirsiniz. Büyük diyelim. Şimdi diziyi seç diyor. Ben nereye yapacaktım? E sütununu. E sütununu seçtim arkadaşlar. Kaçıncı büyüğü bul? Birinci büyüğü bul dediğimde 60.000'i buldu. Veya ikinci, üçüncü büyüğü bulalım mesela arkadaşlar. Yine fx'ten yapacağım. Fx'e direkt tıkladığımızda, yani fonksiyonlara tıkladığımızda yine büyüğü bul dedim. Yine E sütununu seçtim. Ve dedim ki üçüncü büyüğü bul. Buldu gördüğünüz gibi. Üçüncü büyük bu mu? Bu. Bunu sıralatabiliriz. Onlara da geleceğim. Bir sonraki bölümlerde onları da anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi ben tekrar devam edelim. Mesela küçük fonksiyonunu yapalım. Arkadaşlar şurayı direkt meşleyeyim. Bu boşluğun aynısı buraya da uygulansın. Gördüğünüz gibi buranın benzerini buraya da uygulamış oldum. Küçük diyelim arkadaşlar. Burada yaptığımız şunu da bir yeşil yapalım. Bu da okey. Şimdi küçük formülde aynı mantıkta bu kez küçük yazıyoruz arkadaşlar. Ve küçüğü buluyoruz, en küçüğü. Yine E üzerinden gidelim. Burada yine kaçıncı küçüğü bulayım? Yani en küçüğü mü bulayım? İkinci küçük mü? Üçüncü küçük mü? Bunları hesaplatabiliriz. Biz birinci küçük diyelim. Ve buldu arkadaşlar. Şimdi burada küçüğü dediğim gibi başka nasıl hesaplayabiliriz? Hatta eşittir demeyelim. Direkt hücreye tıkladım. Fonksiyonlara tıkladım. Küçük yazdığımda bana git dediğimde küçük formülü getirecek. Ben de buradan dizi olarak istediğim sayıları seçeceğim. Kaçıncı küçük ona istediğim rakamı yazacağım. Birinci küçükse birinci, ikinci ise ikinci. Bunları yazdıktan sonra tamam dediğimde bulacak arkadaşlar. Küçük de bu şekilde görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar başka neyi bulalım? Maksimum. Şimdi maksimum demek şu demek. Bunu da yanına hatta direkt hesaplayalım. Eşittir dedim. Şu hücrenin maksimumu bul diyeceğim. Doğru mu? Nasıl yapacağım? Eşittir maksimum diyeceğim. Maksimum formülü geldi. Bu sayılar içerisindeki en büyüğünü bul demek maksimum. Aslında şuradaki formülden ne farkı var? Bunu da büyüğün yanına koyalım arkadaşlar, şu formülün yanına. Şimdi ikisi de aynı sonucu verdi. Ama büyükte birkaç seçeneğim oluyordu benim. Burada E sütununun birinci büyüğünü almıştık. Mesela bu içindeki formülü kopyalayalım. Hepsini seçip CTRL-C'ye bastığımızda kopyaladık. Mesela bir yana hepsinin içine yapıştırdım. İkinci büyüğü de bulabiliyorum. Ama burada öyle bir şey yok. Burada maksimum dediğiniz zaman en büyüğünü bulur. Minimumda da aynı şekilde buradaki hücrelerin en küçüğünü size bulur getirir. Nasıl yapacağız? Onu da eşittir minimum diyeceğiz. Minimum dediğimizde sayıları seçtiğiniz dünyada size En düşüğünü getirecektir arkadaşlar. Değerleri bu şekilde yaptık. Şimdi bunları bir şöyle taşıyayım ben. Bakın tuttum. Dörtlü seçip formülü taşıyorum. İstediğim gibi ortalamayı da bulmuştum. Mesela onu da taşıyalım şuraya. Toplamı da buldum. Onu da taşıdım. Şimdi arkadaşlar hepsini tamamladık. Şurayı şöyle bir değerler zincirini elde ettik. Şimdi ben şu boşlukları tekrar kaldırayım. Nasıl yapıyorsunuz? Sağ tıklayıp sil dediğinizde o hücreyi silmiş olursunuz. Yani o sütunu komple seçtiğim için o sütunu komple siliyor. Nereyi silersiniz? Mesela satırı silmek isterseniz sağ tıklayıp sildiğinizde o satır bir tane silinmiş olur. Şimdi ben burayı da sildim arkadaşlar. Şimdi bu tablom kaldı. Şimdi bu tablomda bir de şöyle bir şeyler de göstereyim size. Koşullu biçimlendirme yazayım. Bu da son konumuz olsun bugünün. Onu da göstermiş olayım size. Koşullu biçimlendirme dedim. Şimdi bunu da hazır yeşil yaptı direkt Enter'a bastım. Şimdi üstteki hücrelerin biçimlendirmesi otomatik aldı. Şimdi burada neyi anlatıyorum arkadaşlar? Koşullu biçimlendirmede. Onu da size bahsedeyim. Şöyle rengi seçelim kalın diye. Şimdi burada mesela şu hücreleri bana grafiksel olarak küçüksel, büyüksel bir şeyler, sembolle bir şeyler göstersin bana. Onu nasıl yapıyorum? Koşul biçimlendirmeye geliyorum. Veri çubuklarını seçiyorum arkadaşlar. Diyorum ki bana mavi renkte bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü göster. Bakın ne güzel. En küçükten büyüğe doğru artar şekilde sıraladı. Mesela burada yapalım benzerini. Burada da veri çubuklarıyla kırmızı yapalım mesela. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da mesela farklı bir sembol de kullanabilirsiniz. Simge de yapabilirsiniz. Veya renk yapalım mesela. Bu da sıcaklık gibi. En düşük olanı kırmızı yaptı. Tam ters rengi de yapabiliriz. Hepsini seçip. Mesela şöyle yaparsam ne oldu? En yüksek değeri kırmızı yaptı arkadaşlar. Koşullu biçimlendirmede bu şekilde buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela simge kümeleri de yapabiliriz. Buradan değişik şekilde. Burada ne yapıyor? En büyüğünü buluyor. En küçük diğerlerini farklı yapıyor arkadaşlar. Hepsini ya da böyle bir grafik sembolüyle gösterebiliriz veya pasta gibi gösterebiliriz, yıldız gibi gösterebiliriz. İstediğiniz gibi buradan veri çubuklarıyla oynayabiliriz arkadaşlar. Bugün sizlerle toplama, ortalama, büyük, küçük, maksimum, minimumu gördük. Excel dediğim gibi arkadaşlar çok kolay. Tüm sorularınızı bana sorabilirsiniz, yorumla yazabilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edin mutlaka. Her işte, üniversitede, her yerde artık Excel'i her yer işte kullanıyoruz. Hatta evdeki hesaplarınızı bile yaparken gider gelirinizi burada rahatlıkla yapabiliriz. Sizler kanalıma abone olmayı unutmayın ve takipte kalın arkadaşlar. İstediğiniz konularda varsa mutlaka bana yorumda yazın. Ben sırayla Excel'in en başından sonuna kadar basit mantıkla anlatacağım sizlere. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.